Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en etkileyici modern kütüphanelerinden birine, Ankara'nın tam kalbinde yer alan devasa bir bilgi hazinesine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz.
İşte kitapların ve bilginin sihri tam da bu aslında, değil mi? Sizi alıp bambaşka dünyalara, hiç görmediğiniz zamanlara ve yepyeni fikirlere götürebilir. Ve bu yolculukların başlangıç noktası yüzyıllardır hep kütüphaneler olmuştur.
Şöyle bir düşününce kütüphaneler aslında hepimiz için inanılmaz değerli yerler. Bilgiye ulaşmanın en demokratik yolu. İster bir ödev için araştırma yapın, ister kendinize yeni bir hobi edinin. Kapıları her zaman herkese sonuna kadar açık.
Peki bu hepimizin bildiği, tanıdığı kütüphane fikri alınıp anıtsal bir ulusal vizyonla birleştirilirse ne olur? Yani bir kütüphane bir ülkenin sembolü olacak şekilde tasarlanırsa ortaya nasıl bir şey çıkar?
İşte karşınızda Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi. Sadece nefes kesen mimarisiyle değil, aynı zamanda Türkiye'nin en büyük kütüphanesi unvanıyla da dikkatleri üzerine çekiyor. Gerçekten de muazzam bir yapı.
Bu etkileyici yapı aslında tek başına değil, çok daha büyük bir kompleksin, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin bir parçası. Peki külliye dediğimiz şey tam olarak ne anlama geliyor? Külliye, geleneksel Türk mimarisinde merkezinde bir cami olan ve etrafında medrese, hastane, aşevi ve tabii ki kütüphane gibi yapıların bulunduğu bir kompleks demek. Bu da bu modern yapıya aslında çok derin bir kültürel ve tarihi bir anlam katıyor. Haydi şimdi bu muhteşem binanın dışından ayrılıp asıl hazinenin saklı olduğu yere, yani içeriye birlikte bir göz atalım.
Vay canına, işte burası kelimenin tam anlamıyla bir bilgi evreni. Bu devasa merkez salon, binanın sadece kalbi değil, aynı zamanda barındırdığı milyonlarca eserin de merkezi. Şu an ekrandaki o büyüklük, o atmosfer gerçekten inanılmaz.
Bu koleksiyonu özel kılan sadece sayısal büyüklüğü değil, aynı zamanda içeriğindeki zenginlik. Türkiye'nin ve dünyanın entelektüel mirasını bir araya getiriyor. Çok önemli isimlerin paha biçilmez özel koleksiyonları bir yandan geçmişi korurken, uluslararası kaynaklar da dünyaya açılan birer pencere görevi görüyor.
Ve en güzeli ne biliyor musunuz? Bu devasa bilgi merkezi sadece akademisyenler veya araştırmacılar için tasarlanmamış, herkes için. Özellikle çocuklar için ayrılmış bu rengarenk, cıvıl cıvıl alanlar, öğrenme sevgisini en küçük yaşlardan itibaren aşılamak için harika bir yol.
Peki bu kütüphaneyi bu kadar özel kılan sadece koleksiyonunun büyüklüğü mü? Aslında hayır. Asıl olay vizyonunda ve misyonunda saklı olan çok daha büyük bir hedef.
İşte bütün meselenin özeti bu. Kütüphanenin resmi hedefi çok açık ve net. Dünyanın en iyileri arasına girmek. Bu sadece rafları kitapla doldurmak demek değil. Bu, küresel ölçekte bir araştırma merkezi olmak, farklı kültürlerden insanları bir araya getiren bir buluşma noktası olmak demek. Yani Türkiye'nin sınırlarını aşan bir öğrenme feneri olma iddiası.
Kısacası Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi, kitapların bir araya toplandığı bir binadan çok daha fazlası. Ülkenin bilgiye ve kültüre verdiği önemi simgeleyen, yaşayan, nefes alan modern bir anıt aslında.
Şimdi
En başta sorduğumuz o soruya geri dönelim. Böylesine zengin bir kaynak elinizin altındayken sizin kişisel maceranız hangi kitaptan, hangi bilgiden veya hangi hikayeden başlardı? Bence üzerinde düşünmeye değer.